Evet arkadaşlar, kaç gün oldu? otuz küsür gün oldu ya, neredeyse otuz beş gün falandır video çekmiyoruz. otuz beş gün falandır. O yüzden acayip heyecanlıyım. O kadar heyecanlıyım ki bir de şu an koridorda çok yankı yapıyor. Çok böyle heyecanlı konuşamıyorum ama çok heyecanlıyım. Şimdi çok güzel bir planımız var. Bugün vlog çekiyoruz. Çok güzel sürprizlerimiz var. Çok güzel yerlere falan gideceğiz sizlerle birlikte. Hangisi daha yakın? Eksi bir mi daha yakın, altı mı daha yakın? Şey eksi on bir. Ay konuşamadım. Şimdi çok güzel sürprizlerim var. Bir inelim, ben şu an baskı altındayım. Yankı yapıyor ya. Evet, ay kapanmıyor kamera var diye bence. E sen bir çık bakayım. Kapanacak. Bayağıdır video çekmediğimiz için tekrar söylüyorum. O kadar böyle acayip bir hissiyat var ki içinde, böyle acayip tutkulu ve heyecanlıyım, böyle elim ayağım birbirine karışıyor. Heh, az önce konuşamıyordum, sebebi koridordan geçiyordum. Bir yankı vardı. Saat de çok böyle geç değil. Bugün de cumartesi, insanlar uyuyor. Maske? Maskeyle çıkıyoruz normal şartlarda. Maske arabadaymış herhalde. Evet. Berkay'la dün bir planlama yaptık. Ani planlar değiştirdik falan. Acayip bir konsept var. Arabaya bineceğiz. Hiç söylemeyeyim nereye gideceğimizi, görün. Güzel bir yer. Bir de şeye bakmış olacağız aynı zamanda. Dışarıdaki hayat nasıl? Tamam virüs bitti ama dışarıda normal hayata döndük mü? Herkes eskisi gibi rahat rahat takılıp eski yaptık, yaptığı şeyleri yapabiliyor mu? Bunlara bakacağız. Eko! Sen beni tanımazsın. Buraya koymam tabii de. <laughs> Kapı kapalı ya, kapı kapalı be oğlum ya. Ya bizi bitirdin ya. Bizi bitirdin ya. Evet şu an Berkay gitti. Ben nasıl çekeceğim bilmiyorum. Berkay gitti çünkü. Nasıl çekeceğim bilmiyorum. İnşallah kadraj güzeldir. Çok titretmiyorumdur. Evet şimdi benzinliğe geldik. Berkay bize sandviç alacak. Sandviç yiyeceğiz. Bir de benzin atıyoruz arabaya. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bu şey midir, Rodin midir, Gimbal mıdır nedir? Ben onu tam kullanmayı bilmiyorum. Berkay beyefendisi biliyor. Onu bekliyoruz. Kendi sesimi duyabiliyorum ama burada. Maskemiz burada. Maskemi takacağım şimdi. Hop, bak şimdi maske. Tak maske. Bu kadar. Gördün mesela. Bu kadar basit. Şimdilik çıkarıyorum. Berkay geliyor mu? Gelmiyor bakın. Şu an Berkay'ı bekliyoruz. Ha Berkay. Berkay. Ha geliyor. Ne almış bakalım. Vay.
Haydi gidelim.
Evet, ne kadar yolumuz var?
Yaklaşık otuz iki kilometre kırk altı dakika diyor ama bence yarım saat.
Yarım saate gideceğiz yani. Tabii sizin için herhalde iki dakika otuz saniye ya da beş, on, kaç, birkaç saniye. Beni zorlamayın. Beni zorlamayın. Bu arada size son böyle kapatmadan önce açık bir şey konuşayım. Bu arada inşallah güzel çekmişimdir. Hiçbir şekilde bilmiyorum nasıl çektiğimi. E, genel olarak benim aptallığım ve eşekliğim yüzünden böyle ayarlayamadığımız bütün kurguları, yani planlamaları Berkay sağ olsun deli gibi yardımcı oluyor. Şu anda Berkay'ın planlamasıyla bugünü geçiriyoruz. Berkay sana teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Aha burası neresiydi?
Kanyon mu? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Kanyona benziyor ama. Evet arkadaşlar, montumu bıraktım şimdi. Hava böyle yağmur yağacak gibi ama sıcak bir hava olduğu için montumu bırakmak zorunda kaldım. Umarım yağmur yağmaz. Aden'e geldik. Aden'in olayı böyle çok geniş bir yer. Şimdi maske falan var, konuşamıyoruz. İlk gireceğimiz yer kafeteryası. Buranın kafeteryasına geldik. Gerçekten çok güzel bir yer. Hani özellikle böyle günlerde kaçabileceğiniz, İstanbul'un uzak noktalara gitmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Biz de şimdi burayı göstereceğiz. Bir de böyle kahve falan içeceğiz. Tanıtım gibi değil, vlog gibi olacak. Sohbet muhabbet ederken gezeceğiz. Gerçekten tam bir vlogluk mekan. Böyle at gördüm ben, yanlış mı gördüm? At falan vardı ya, bilmiyorum, emin değilim ama burada hayvanlar var, çardaklar var, yemek yiyenler var, kahve içenler var, park alanı var, çardak alanı. Acayip geniş bir yer. Maskeyi Evet, maskeye çalışamadım hala. Şimdi kafeteryasına gireceğiz. Sandviç falan yedik. Yani kahvaltı yapamadık, yemek yemedik, kahve içemedik, hiçbir şey yapamadık henüz. Onların hepsini şimdi burada yapacağız. İstanbul'dan kaçıp tatlı minik hoş bir yere geleceksiniz. Minikten kastım tatlı, sempatik anlamda minik. Çünkü çok geniş bir alana sahip. Gerçekten çok geniş. Şimdi buranın kafeteryasına girecek ilk iş olarak. Önce hijyen noktamızdan dezenfektanımızı kullanacağız. Burada kurallar vesaire de yazıyor. Bu zaten artık kafeteryalarımızda, restoranlarımızda görmeye alışkın olduğumuz yeni yaz havasında olan bir şey. Evet, şimdi kafeteryamıza girdik. İlk bölümü kafeterya, ilk inceleyeceğimiz, ilk giriş yapacağımız, böyle vakit geçireceğimiz yer kafeterya. Bu kafeteryada o kadar güzel konsepte sahip ki burada şöminemiz var. Şöminemizden sonra etrafta dekorlar olarak nargile dekoru, işte eski Türk kahvesi sanırım, yanlış bilmiyorsam. Onları koymuşlar. Keza burada öyle otantik bir havası var. Kafeteryanın çok tatlı. Benim çok hoşuma gitti. Hiç karşılaşmadığımız bir şey şu ana kadar YouTube kanallarımızda. Şimdi dışarı bölüme çıktık. Kafeteryanın girişinden çıktığınız zaman geniş bir alan karşılıyor sizi. Yeşillikler, doğalar, böyle acayip bir yer ya. Çok tatlı bir yer gerçekten. Ben bunu biraz çıkarayım yoksa terlemeden öleceğim virüsten ölmezsem. Sonra buradan yukarıya doğru çıktığımızda aslında geldiğimiz yerin bağlacına giriyoruz. Orada böyle masalar, sandalyeler falan var. Hatta sedirler var. Ben diyorum ki sedirde oturalım. Ne dersin Berkay? Ben sedirde oturalım diyorum. Çok tatlı sedirler var. Böyle o kadar güzel ki ne denir? Eski kültür mü desem ya da eski hava mı desem, eski bir konsept mi desem, çok hoş ama. Acayip hoş bir havası var. Şimdi oraya gidelim, kahve içelim. Ya virüs yüzünden zaten insanlar dışarı çıkmıyor. Böyle bir yer bulmak benim için veli nimet oldu açıkçası. Biz köşe bir yere oturacağız şimdi. Arkamıza da mekanı komple alacağız ki siz de daha rahat görün diye. Ardından konuşmaya başlayacağız. Ben en son denediğimiz şeyleri deneyelim diyorum. Derinlemesine seyirlerinde tattıklarımızı burada deneyelim. Çünkü burası hem tatlı, hoş bir yer hem de iddialı bir yer. Gerek yemekleri gerek kahveleri, çeşitleri, çiçekleriyle birlikte. Ben burada aynı evimizdeki koltuğa oturur gibi buraya oturdum. Ben buraya sahiplendim. Gerçekten çok rahat. Bunalmışız evde ya. Yemin ediyorum var ya, altmış kaç ay evde kaldık ya. Özlemişim yani. Şuna bak, doğanın içindeyiz. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, dışarıdaydık. Lakin çok acayip bir yağmur yağdı. İçeriye koştuk resmen. İçeriye geldik. Şimdi Türk kahvemizi içeceğiz. Evet, Türk kahvemizi söyledik. Berkay'la karşılıklı olarak bir Türk kahvesi içeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla bir yağmur yağdı ama hemen içeri kaçtık. İçerisi çok güzel bir yer. Buranın konsepti aslında şey, daha otantik bir havası var. Nasıl desem, mesela şöminesi olsun, dışarıdaki konuşmalar olsun, insanlar olsun, buradaki kılık kıyafet olsun, müşteriler, çalışanlar hepsi o otantik havaya ayak uydurmuş bir acayip bir bağ var yani, bir birleşme var. Konsept çok uygun komple. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Bir de bakalım koronavirüsünden sonra çıktık, ilk defa dışarıdayız. Bizim için de çok garip yani, sadece sizin için değil. Bizim için de çok garip bir atmosfer var şu an. Şimdi kahvemizi içip biraz sohbet edelim. Ardından sizlerle birlikte restoran tarafına geçeceğiz birazdan. Bir şey diyeceğim. Burada şey gördüm ben girdiğimde. Sen gördün mü onu? At falan vardı. Böyle nasıl görmedin ya? At mı? Midilli mi nedir? Gidip bakalım mı hatta şimdi? Burada işimiz bitti zaten. Burada kahve içtik, kafeteryada böyle hadi oraya gidelim ya. Bilmiyorum, ben hayatımda çok böyle egzantrik etkinlikler yapmadım ama bir gidip bakalım şimdi. Şu tarafta bir yerde kalıyordu herhalde. Bir gidip bakalım. Şu an saçım başım dağıldıysa kusura bakmayın. Yağmur falan yağdı. Biz bayağı böyle koştuk ya, resmen kaos çıktı burada. Herkes koştu. Bayağı bir yağmur yağdı. İnşallah o at, yani hayvanlar hala duruyordur. Ben çok merak ediyorum. Sıla abla da, Sıla mı? Yok. Sertap Gülben Ergen. Ne? Kimdi bu ya? <laughs> Aa. Neyse. Bayağı şu an acayip ya. Her yer ıslak, her yer yağmurlu, her yerden su geliyor. Şimdi gideceğiz. Ben burada gördüm. yüzde yüz eminim at gördüm. Bakın şelalelerin falan oraya gideceğiz. Acayip şeyler var ya. Çok heyecanlıyım. Arkada Luna Park varmış. Gördün mü? Arkada Luna Park var ama orası başka bir yere ait sanırım. Ama oraya bakalım, inşallah vaktimiz olsa gideriz ya. Ya çok iyiymiş ya. Vay be. Bir şey diyeceğim, şimdi atları bulduk. Atları bulduk ama gençler yani atın yanında yavrusu var. Ben tırstım bir yekten. Bir de şey diyeceğim, burada tırmanma duvarı gibi bir şey vardı. Bu çok kısa değil mi ya? Dört adım var. Bilmiyorum, at orada, ben attan tırstım biraz kanka. Yavrusu var yanında. Gördük internette ters tekme falan atıyor bunlar. Çok severim hayvanları da. Kendimi de severim. Pis, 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 pis. Kanka duymuyor galiba da nasıl yapacağız? Ben korkarım. E serbest mi gitmek? Belki yasak. Bir yakından bakalım, ben korktum ya. Selam oğlum, bak bana bir şey olursa burada bitirmek istemiyorum hayatımı. Arkadaşlar bana bir şey olursa yaklaşık beş altı video var. Yani ölürsem eğer beş altı video var stokta. Yani YouTube'u bırakmıyorum ölsem de beş altı video daha devam edecek. Kanka korkuyorum ben. Bunlar tezekleri galiba. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Gel. Pis, pis, pis. Geçemiyor ki ipten. Çok tırsıyorum.
Abi dikkat edin, saldırıyor.
Gel buraya. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun paşam. Afiyet olsun. Montajlarını birleştireceğim ben. Oğlum korkuyorum, annesi annesi var ya. Çocuklar bana diyor ki saldırıyor diyor. Hayvanları da çok severim. Bir şey de yapamam adam. Yani mahvedebilir beni. Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı. Her yer pis. Ya burada herhalde daha fazla hayvan var normalde. Ama bilmiyorum. Şu anlık sadece iki tane at gördüm. Titanic'te gibi hissettim kendimi ya, çok iyi. Her yerde bir yağmur yağdığı için böyle bayağı etraf ıslandı, bayağı şey oldu. Şimdi şelalenin altına ineceğiz. Ben nereden iniliyor bilmiyorum. Sanırım buradan. Evet. Acayip ya, nasıl biliyor musun? O kadar otantik bir konsept var ki. Ben düştüm yani. Kolay gelsin. Çok tehlikeli. Vallahi çok güzel. Acaba içinde balık falan var mı bunların? Balık falan yok galiba ama çok güzel. Şuna bak ya. Burası da çok güzel. Bence burası şu an virüs nedeniyle böyle bir hale gelmiş. Yani çok kullanmamışlar. Tozlu falan. Bu virüs nedeniyle kapalı olduğu için büyük ihtimalle buraya daha güzel masa sandalye atacaklar. Ama burası bak, burası çok iyi. Hani buradan akan sular, şu an detayları da görüyorsunuzdur ama akan sular, şelalenin düşüşü, buradan buraya akışı, oradan devam edişi falan. Acayip iyi. Ve balık varsa içinde ben biterim. Balıkları çok sevdiğimi hepiniz bilirsiniz çünkü. Hani balık benim kırmızı çizgim. Özellikle hamsi. Evet, bu şelalenin buradan ayrılıyoruz şimdi. Tekrardan restoran kısmına gideceğiz. Ben az önce burada ölüyordum. Bilmiyorum kayıtta mıydı o sırada kamera ama hani Berkay kameraya görüyordum. Kayıtta mıydı bilmiyorum ama ölüyordum. <laughs> Yağmur yağdı ya, biraz tehlikeli oldu. Burada çocukların böyle eğlenmesi için acayip bir yer var. Gelip burada aileleri hop Aileleri yan taraftayken burada gelip oyun oynayabiliyorlar. Çok tatlı ya. Vallahi çok güzel bir şey. Ben bayıldım yani. Özellikle direkt yan tarafında olması çok güzel bir detay. Aileleri burada çardakta otururken onlar burada oynuyor. Çok iyi ya. Hani virüsten sonra gerçekten gelinecek mekanlardan birisi. Şimdi yemek yiyeceğiz büyük ihtimalle. Bir iki bir şey atıştırırız. Karnımızı doyururuz. Sohbet muhabbet derken bakacağız. Köşelere oturalım ki manzarayı arkamıza alalım. Siz de buraya gelirseniz mutlaka köşelere oturun bence. Bu gizli bir taktik. Baksana ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten on numara. Hani tamamen yeşil ya.
Tabağa bak ya. Abi çok iyi. Şu an var ya. Şuna bak. Aklıma çok kötü şeyler geliyor. Ben bunu böyle havaya fırlatıp yiyesim var. Aklımda şu an yemin ediyorum öyle şeyler var ki yapmak istemiyorum, güzel bir mekandayız diye. Ya bunları böyle fırlatıp havadan şey, hep hepimizin yaptığı şeyler ama işletme sahibi falan tam arkamızda, çok da iyi karşıladı bizi sağ olsun. Yani daha <laughs> yolun başındayken <laughs> kendimizi bitirmeyelim. Şimdi meyve yiyeceğiz. Ya yemek yiyecektik. Sonra çok aç olmadığımız için dedik ki şey yapalım.
Peki getirdiğim mekan hakkında ne düşünüyorsun?
Ya mekan çok güzel. Aslında şöyle, belki izlerken şunu demiş olabilirler. Vlog, Taksim Vlog'la mesela çok benzersiz. Bunları falan düşün, bunları düşünmüş olabilirsiniz. Bunun sebebi de şu. Şu an gerçekten bir, bir tehlike var. Virüs dediğimiz koronavirüs tehlikesi var ve altmış gün çok uzun süredir evdeyiz. Yani bunu aldık, kafayı yedim. Yani ben şu an o kadar heyecanlıyım ki ilk video çekiyor gibiyim çünkü altmış gündür video çekemiyorum. Yani hiçbir şey yapamıyorduk. O yüzden ve bu tarz zamanlarda çıkıp bir yere gideceksen nereye gideceksin? Uzak bir yere. Sakin, güvenli, büyük.
Güvenli bir yere, daha daha az insanın olduğu, daha sakin ama aynı zamanda da etkinliğin bol olduğu, keyif alabileceğin, şehirden uzak, stresten uzak, aynı bunun mekanlar gibi. Sıradaki rotamız ne? Şimdiden bence söyleyelim.
Yani şöyle, Instagram'dan falan ben birkaç şey söyledim. Beşiktaş Kadın Futbol takımıyla bir video çekeceğiz. Çok beğeneceğiniz bir video ki anlamlı bir video zaten. Anlam ve önemi de büyük. Çok da eğlenceli bir video. Challenge'lar vesaire yapacağız mini oyunda. Ünlü konuklarımız olacak. Şimdi isim vermek istemiyorum. Birkaç isim var ama onları konuk alacağız. Konuk edeceğiz ofisimizde. Ve benim en büyük temennim ne biliyor musun kanka? Yapacağımız bir sürü şey var. Ama onun dışında şunu çok net söyleyebilirim. Bir sürü şey var ve gerçekten bu virüs illeti o kadar dengemizi bozdu ki. Evet arkadaşlar, şimdi restorandan çıktık, çok güzeldi. Gerçekten çok güzel sohbetler ettik. Buradan şöyle atlayayım. Meyve tabağı yedik, kahve içtik. Güzel bir yer. Dediğim gibi burayı böyle derinlemesine, <laughs> bugün ben bayağı sakarım ya. Derinlemesine gibi değil de vlog tarzı olması lazımdı. Biraz derinlemesine, biraz vlog oldu. İkisini karıştırmış olduk. Güzel oldu. En azından böyle karantinadan sonra, karantinadan sonra neler yapabileceğimize bak. Nerelere gidebileceğimize, insanın az olduğu, daha geniş alanın olduğu bir yere gelmek istiyorsanız nereye gelebilirsiniz? Böyle bir yere gelebilirsiniz. Bunun videosunu çektik bugün. Onun dışında şimdi tekrardan ofise geçeceğiz. Önce arabaya geçeceğiz, sonra ofise geçeceğiz. Yürüyerek gidemeyiz buradan ofise. Biraz yoruldum çünkü yağmur yağdı. Berkay çok mantıklı bir şey söyledi bugün. Dedi ki yağmur yağarsa dedi ondan sonra hava çok ısınır. O kadar mantıklıydı ki şu an hava çok sıcak. Yani gerçekten mantıklı bir cümleydi. O yüzden Berkay Güler'e teşekkür ederim. Berkay, bazen felsefemi genişletiyorsun, dikkat et. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi arabaya gidiyoruz. Oradan da ofise geçiyoruz. Yavaş yavaş videoyu da bitireceğiz. Buna ben çok çarpıyorum. Bu şey gibi hissediyorum kendimi ya. C I A.
Şöyle biraz kendi elime alayım kamerayı. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar yavaştan. Berkay bizi götürecek. Camı açayım ya. Zoom yapıyorum. Yanlışlıkla zoom yapıyorum. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arabaya bindik. Kemerimizi takalım. Neyse of çok sıcak ya. Bu nasıl bir sıcak ya? Çok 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 sıcak. Şimdi gidiyoruz. Pardon ne bakıyorsun? Bir ses çıkıyor arabadan, hemen bak. Hemen bak, aman bir şey oldu mu?
Bakacağım tabii. Prodüksiyonun ağzına sıçtı.
Yok arabam kırıldı, bir şey oldu mu? Yani iki dakika şuna dokundum yani. Ortalık birbirine karıştı. Zaten buradan biraz daha ilerisi Yunanistan. Senin coğrafya bilgine sokayım be kardeşim.
Oh.
Evet arkadaşlar şimdi ofise doğru gidiyoruz. Yol görüntülerini koyacağım. Çok seviyorum yol görüntüsü çekmeyi. Ofiste görüşürüz. Çok fena bir sürprizim yok artık.
Sana kamerayı devretmek iyi mi yaptım bilmiyorum.
Neyse şimdi ofise geçiyoruz arkadaşlar. Birazdan yol görüntüsü çekeceğim. Ben yol görüntüsü çekmeyi çok seviyorum. Siz yol görüntülerini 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 gördükten sonra ofiste göreceksiniz beni. Berkay artık şu arabayı sür ve telefonla oynama yeter ya.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Gidiyorum bütün aşklar ofisimde. Gidiyorum kokun hala kurgu masasında. Berkay.
Evet.
Kemerini taktın.
Evet.
Kurallara uyuyorsun.
Her zaman.
Şu kamyonete çarpsana.
<laughs>
<laughs> Ofise görüşürüz. Yol görüntüleri sonra ofis. Evet arkadaşlar şimdi ofise geldik. Berkay önde yürüyor. Yorulduk, bayağı yorulduk bu arada ya. Asansör gidiyor Berkay. Berkay ne düşünüyorsun gün hakkında?
Aa, yorucu bir gündü. Güzel bir çekim oldu.
Bugün hakkında düşüncelerin nedir?
Keyifliydi. Hadi gidip yedek alalım.
Acıktık diye. Ne aldık? Ne yiyeceğiz peki?
Pizza.
Başka?
Pizza.
Ne içeceğiz?
Pizza.
Saatin kaç olduğuna bakalım hep birlikte. Saat altıya geliyor ve bizim çekimimiz yeni bitti ve çok erken başladık. Karam, Karam kaçmaya mı çalışıyorsun yine aşkım?
Tütsü mü yandı burada?
Evi yakmış.
Tütsü kok.
Karam ne haber? Özledin mi bizi? Evet, geldik. Çok ama çok yorgunuz. Açık konuşayım. Ben dedim Berkay'a dedim dışarıdan yiyelim. Berkay dedi ki hayvansın, öküzsün. O yüzden pizza aldık. Yani doğrusunu Berkay yaptı. Ben kolaya kaçmaya çalıştım ama Berkay yemedi. Ortalama ne zaman pizzamız hazır olacak Berkay?
yirmi beş dakika sonra.
yirmi beş mi? Kesinlikle dışarıdan yemeliydik ya. yirmi beş dakikada pizza mı olur ya?
Ben yirmi beş dakikada pizzanın hamurunu yaparım elle bu arada. Berkay Güler Medya, bilgisayarları görüyorsunuz. Klavyesi böyle. Klavye de satılık. Burada gördüğünüz her şeyi satın alabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Bu ofisin amacı o. Gördüğünüz her şey satılık. Karam hariç. Ne haber güzelim? Kurbane, hayrane. Karaman memleketi Siirt bu arada. Evet, şimdi yemek yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Sonra şey yaparız. Görüşürüz. Acıktık bak. Bakın pizzamıza. Diğer ikisini sonra mı koyacaksın Berkay? Nasıl olacak? Evet, pizzamız oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın. Kimdir? Videosu çekiyoruz. Bu videoda Bu Enes Gülyeşil kim ya? Kim bu tatava yapıyor ya? Gençler pizzamızı yaptık. Pizzamızı yiyoruz. Çok güzel bir gündü. Gel bakayım Karam. Değişik bir vlog oldu. Gezdik, eğlendik. Videonun ben birkaç karesini izledim, açık konuşmak gerekirse çok garip. Bazen böyle semt abisi gibi davranmışım bu videoda. Ama çok komikti. altmış gündür video çekmedim. Biraz heyecanlıydım. Ne yaptığımı bilmiyordum zaman zaman. Böyle çok heyecanımdan yani. Ee, ama güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.